Ve evet, geçen haftadan beri merakla beklenen DNA testi sonuçlarına göre Gıtgıdak Hanım'ın civcivlerinin babası mahalleye sık sık uğrayan Leylek Hüseyin'miş. Arkadaşlar, Horoz Bey'i dışarı alalım. Sağlık ekiplerimiz ilgilensin. Şimdi ise kalbi kırık bir konuğumuzun hikayesine kulak veriyoruz.
Simge Hanım, pamukum kaçtı benim. Bir sabah uyandım gitmişti. Onu çok özledim. Simge Hanım, ne olur bulun onu.
Merak etme Karabaş, ekibimiz onu buldu. Pamuk şimdi telefonda. Pamuk, duyuyor musun beni? Yayındasın. Karabaş burada.
Alo, Simge abla. Ben bu yalancıyla konuşmak istemiyorum.
Ne oldu ayol?
Bana yalan söyledi Simge abla. İnternetten tanıştığımızda adım Karamel dedi Simge abla. Anne tarafı Golden, baba tarafı Doberman dedi. Baksanıza şunun tipine, dediklerine benziyor mu? Sahibim var dedi. Bahçesinde kulübem var dedi. Benimle olursan kulübeyi üzerine yapacağım dedi. Hepsi yalanmış Simge abla.
Karabaş, bu hikayenin altından başka kokular geliyor. Söyle bana, bunlar doğru mu?